Herkese Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ev vlog çekiyoruz sonunda. Yani bazı gelmeyen şeyler falan vardı. O yüzden biraz gecikmeli oldu. Ama <laughs> en sonunda çok şükür çekebildik bu videoyu da. Evet, bugün ev vlogu çekiyoruz.
Bir şey söyleyebilir miyim arkadaşlar? Benim kanalımda da ev turu gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın.
Evet. Şimdi arkadaşlar kapıdan başlamak istedim böyle kapımız. Evet, çok güzel. Sonra burada işte böyle aşağı dürbüne bakabiliyoruz falan. Böyle bir dolap var burada. Askılık böyle kurutma çamaşır makinesi falan var buralarda da. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Sonra Zeynep Maz'ın odasını gösteriyoruz.
Evet arkadaşlar, burası benim odam. Nasıl? Burada benim tabletim şeyim vardı bakın. Lambam vardı. Onun şarjı bitti. O yüzden ablamın odasını getirdik. Ablamın odasını çekince ablamın odasından görürsün. Çünkü benim burada şeyim yok.
Zeynep Naz burayı süslemiş kendisi. Karpuz yapmış böyle Barbie'ler falan filan asmış. Bu şekilde böyle Zeynep Naz'ın resimleri, böyle balonları var.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu ana sınıfı resim değil. Bu birinci, ay, özür dilerim. Bu birinci sınıf resmi değil. Bu ana sınıfı resmi.
Evet, burada küçük Barbie şeyi tablosu da var.
Burada kar küren var. Açayım mı sesini? Şöyle kar yağıyor. İki tane var. Bak bu kim biliyor musun? Bu benim kuzenim, bu da ben. Ya da bu babam, bu ben.
Evet.
Arkadaşlar. Ay, Arkadaşlar burada peluşlarım var.
Böyle.
Bakın.
Arkasında da Zeynep Naz'ın işte şunu kapatalım ya, baş ağrıtıyor.
Evet, pili biter bir de.
Ve Zeynep Naz böyle boş çantasını koyuyor. Böyle maymunu var bir tane.
Arkadaşlar bakın, bunu hiç görmediniz mi? Ay öttürme bunu. Şey arkadaşlar, bunu görmediniz. Ben bunları yaptım böyle. Bunları almadık. Şurada arkalarında bunlar var. Burada fosforlu kalemlerim var. Bunu ben dizdim. 4 tane çıktı bu tükenmez.
Evet. Sonra Zeynep Naz'ın yatağı böyle. Şurada gökkuşağı peluşu işte şöyle bir şey var. Böyle yatabiliyorsunuz.
Burada peluşlarım bu. Bu benim uyku oyuncu. Uyku arkadaşım. Böyle sarılıp uyuyorum ben buna. Yatağım güzel tatlı.
Sonra burada Zeynep Naz'ın dolabı var. Böyle bir tarafı ayna. Böyle iki taraflı. Zeynep Naz'ın en sevdiği şeyi halısı.
Ben bunu böyle yerde yatıyorum bazenler uyurken. Yere düşüyorum, yatıyorum orada. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Bir de herkes odama benim kendine bakmak için gidiyor. Çünkü odalarında boy aynası yok. Tek de benim odamda var. Allah.
Evet. Buraya geçtik. Şimdi salon böyle upuzun bir salon. Arkadaşlar sonra burada yatak odası var. Gelin.
Gelin, kamera.
Burada yatak odası var. Böyle bir dolap, büyük bir dolap. Böyle aynalı, bayağı şık bir dolap yani.
Kaç tane var? 4 tane bölmesi var.
4 mü?
Evet. 1, 2, 3, 4. Bölme dedim ama.
Neyse, Zeynep Naz'ın akıllı. Böyle bir sepet var. Sonra böyle gördüğünüz gibi yatak bayağı upuzun.
Aha!
Şey, birleşik. Sonra burada perdesi var ve burada komodin işte ne bir şeyler koyulduğu yer var.
Oh.
Böyle takı kupası falan.
Arkadaşlar burada da resim var. Bunu
Ama daha resim yok.
biz çarşıdan aldık. Yani şey değil. Gül çiçek sadece.
Sonra arkadaşlar sırada en güzel oda benim odam tabii ki de.
Hayır, benim odam.
Neyse kapının
Arkadaşlar kimin odası? Bir şey söyleyeyim. Kimin odası yorumlara yazın.
girişinde böyle benim masam var. Zeynep Naz'ın lambası.
Yalnız bu tokaları ortak kullanıyoruz bu tokaları.
Koymak zorunda değilim Zeynep Naz. Neyse. Evet, böyle açılıyor falan.
Abi şunu şuraya asar mısın lütfen?
Üç renk.
Burada benimki de üç renk. Ah bakın gösterebilir miyim?
Böyle benim lambam var. Bu şekilde.
Gösterebilir miyim? Bu benim. Şunu kapatır mısın? Çünkü bak şöyle. Bir böyle, bir böyle. Yanlış oldu. Birinci böyle, ikinci böyle. Ben bunu gece lambası olarak kullanıyorum. Üçüncü de böyle. Bu da böyle şeyleri var.
Tamam.
Şöyle kapatabiliyoruz. Heh.
Benim lambam da bu şekilde. Benim kendi masamda vardı. Zeynep masa ayrı aldık. Ama çok tatlış duruyor gerçekten. Hakkını yemeyeyim. Sonra kulaklığım falan var. Böyle burada nasıl diyeyim kart oyunları falan, Uno işte akıl oyunu falan var. Zeynep bunu buraya asmasak olmazdı. Neyse, burada tabletim, telefonum falan var.
Evet. Bak şunu şuraya koy. Bunu da buraya koy abla. Hiç aklın yok. Heh.
Neyse, burada da işte bir tane altlığım var. Mesela burada gerçekten su içerken kullanıyorum genellikle.
Bende de var, onu gördünüz değil mi?
Bu şekilde buraları falan da işte defterlerim falan genelde okula götürdüğüm şeyleri koyuyorum.
Burada telefonu var. En özel elektrik eşyaları. <laughs>
Sonra işte perdem. Arkadaşlar çok korkunç, ben burada hiç bakmıyorum. Böyle boşluğa falan bakıyor burası.
Ben de. Arkadaşlar çok korkunç benim odamda şey.
Böyle perde şöyle düzü. Sonra burada yatağım var. Herkesin yatağından büyük. Sadece benim yatağından büyük yani.
Yalnız annemle ablam komşu.
Evet, buradan görebiliyorum. Böyle gördüğünüz gibi yatağım. Burada 6. sınıftan kalma böyle bir okul hatırası falan. Tam da okuldan gittiğim yıl yapmıştık bunu.
Böyle açılıyor.
O 6. sınıf.
Böyle bir şeyim var. Bunun pilleri takmadım.
Şu an
Sonra burada da böyle bir gece lambası gibi bir şey var.
Bunu yakabiliriz.
Sonra burada dolabım var arkadaşlar. Böyle burada bu cepte de işte böyle keyif şeyleri falan, böyle ders ile alakalı İngilizce şeyleri falan ben buraya koydum. Sonra arkadaşlar çok dolu <laughs> bir kitaplığım var gerçekten. Böyle Beşiktaş şeyim var, resimlerim falan var.
Burada Quaresma var.
Evet. Böyle bazı okuma kitaplarım falan var. Sonra burada yine resimlerim. Bir sürü her yer resim odamda.
Buraya karardı böyle. Aman yarabbim.
<laughs> Zeynep Naz.
Nerede? Ağlama.
Aldım.
Almış.
Evet, burada ders kitaplarım falan var. Burada test kitaplarım var. Sonra şu dosyalarım, kullanmadığım şeyler falan var burada. Arkadaşlar dolabımın altında da işte çantalarım vesaire var.
Çantalar var.
Böyle resim defterim, melodikam falan var.
Melodi.
Sonra arkadaşlar burası işte makyaj masası gibi bir şey. Böyle bakım malzemelerim falan var.
İkimiz kullanıyoruz.
Zeynep Naz nereden çıktı? Böyle Beşiktaş tablosu falan var. Bazı kolyelerim falan var.
Beşiktaş.
Bu şekilde yani odam. Evet arkadaşlar, burası da banyo, lavabo. Böyle. Evet. Şimdi son iki odamız var. Onlara da bakalım. Böyle salonun en başında oturma odası.
Bir şey söyleyeyim mi? Burada bizim yaptığımız puzzle'ım var. Bakın. Ay çok parçası.
Hemen dökülüyorsa almaya cesaret edemedik.
Şurada ben zaten beğenmedim.
Sonra arkadaşlar böyle koltuklar falan gri ve beyaz. <laughs> Annemin göz bebeği böyle bir bitkimiz var.
Ebe yardım eder misin?
Adını unuttum şu anda. Neyse işte böyle koltuk ve arkadaşlar şu an bugün hava kötü ama yani manzaramız çok güzel aslında. Yeşilırmak'a bakıyor. Böyle çarşambanın en güzel yerlerinden bir tanesi. Hatta bir tanesi değil, en güzel yeri bence. <laughs> Böyle perdemiz falan. Evet. Şu an aslında akşam çok güzel köprünün ışıkları falan da yanıyor. Çok güzel oluyor ama biz şu anda sabah olduğu için onu çekemiyoruz. Böyle at <laughs> heykel biraz büyük oluyor. Figürü diyelim, figürü. Böyle yine süsler falan var. Böyle tek bir koltuk. Böyle işte sehpamız var. Böyle bir bal kabağı.
Arkadaşlar bana bakın.
Zeynep Naz'ın yine böyle bir yapbozu var.
Ben yapıyorum.
Bunu dediğim gibi almaya cesaret edemedik.
Ben sevmedim hatta. Kızlısı vardı, oyuncaklısı. Annem gitti bunu aldı.
Evet. Böyle buradan boydan boya bir ayna var.
Oo!
Sonra burada klima var.
Oo!
Buraya da televizyon gelecek, daha gelmedi. Evet sonra son olarak mutfağa geçiyoruz.
Arkadaşlar.
Son olarak mutfak. Televizyonumuz burada. Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz. Burada televizyonumuz var. Genellikle yemek yediğimiz için, yemek yediğimizde televizyon izlediğimiz için yemeğimizi de burada yiyoruz. Yani masa böyle. Mutfağımız yani tezgah. Evet, böyle saat falan var. Burada dekorlar var. Peçete falan. Buzdolabımız, burada da buzdolabımız var. Böyle. Sonra balkon arkadaşlar, balkonumuz.
Açmayın.
Bir tane balkon var ama yine de büyük yetiyor. Böyle yazları falan burada oturup çay kahve içebiliyoruz yani.
Oo! Arkadaşlar bana bakın.
Genellikle ben mesela yazları falan ders çalışıyorum burada.
Sallanıyoruz.
Güzel oluyor yani.
Arkadaşlar burada da salancağımız var. Ben burada sallanıyorum.
Salıncağımız.
İkimiz sallanıyoruz ablamla.
Salıncak var. Şurada doğalgaz şeyleri falan var.
Gelen misafirler de bunu çok seviyor oturuyor. Yani.
Evet, sonra burada da çok güzel manzara var. Yani manzara buradan da gözüküyor.
Burada bir tane daha dekorumuz var ablama söylediği gibi böyle.
Evet. Açayım.
Oo, çok soğuk var. Çok yüksek arkadaşlar.
En yüksek katta oturuyoruz da.
6. kat.
Evet. Ben biraz Yeşilırmak bugün yağmurlu olduğu için kötü duruyor.
Yeşilırmak diyor, onun adı ırmak yazar. Ama yeşile dönüştü. Yağmurlu olduğu için yeşile dönüşüyor.
Evet. Burası da böyleydi arkadaşlar. Ve arkadaşlar evimiz böyleydi. <laughs> İnşallah beğenmişsinizdir videomuzu.
Oo!
Görüşürüz.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. <laughs> Bye bye.
Bye.